Türkiye'de yeterince deprem farkındalığının olmadığını, konunun ciddiye alınmadığını dile getiren İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, bu nedenle hayatının geri kalanını insanlara depremi anlatmaya adadığını söyledi. İnsanların bilim dışı şeyleri depremin oluş nedenine bağladığını ifade eden Görür, yer kabuğunun altında hareket eden konveksiyon akımların levhaları da hareket ettirdiğini ve levha sınırlarında depremlerin olduğunu bildirdi. Profesör Doktor Görür, "Dünyanın iç yapısından dolayı deprem oluyor. Ayla, güneşle, bulutla, sıcaklıkla, HAARP gemisiyle, Amerika'nın gemisi ve uçağıyla ne alakası var? İlgisi yok" diye konuştu. Naci Görür, Türkiye'deki depremlerin çoğunun Kuzey Anadolu fayında meydana geldiğini, en etkin ve en çok hasar verenin de bu fay hattı olduğunu bildirdi. Levhaların hareketiyle sınırların da değiştiğini söyleyen Görür, "Ne zaman bu depremler duracak?" diye soruyorlar. Dünyanın levha yapısını nasıl değiştireceksiniz ki depremler dursun? Depremler on üç milyon senedir devam ediyor. Daha milyonlarca senede devam edecek. Depremler durmaz, durmayacak, durdurulamaz. Gelin ülkeyi deprem dirençli yapalım dedi. Doğu Anadolu'nun gerçek bir deprem bölgesi olduğunu vurgulayan Görür, bunun şakası yok. yedinin üzerinde deprem üretecek kaynak az değil. Depremin tekerrür edeceği fayın ne zaman ve hangisi olacağını bilemeyiz ama gözümüzü açtığımız zaman Doğu Anadolu'da yedi ve üstü deprem olup binlerce canımızı kaybedebiliriz diye konuştu. Depremin görmezden gelinemeyeceğini vurgulayan Görür, depreme karşı halkın bilinçlendirilmesi gerektiğini söyledi. Profesör Doktor Görür, Marmara için depremin kesin beklendiğini vurgulayarak, "Marmara'da deprem olursa Güneydoğu'dan hareketle söylüyorum. Güneydoğu'dan yüz milyon ton moloz çıktı. İstanbul'dan minimum yüz elli iki yüz milyon ton moloz çıkar" dedi.